Böyle kafadan atıp tutmakla kimse bir yere varamaz. İşte Devlet Bahçeli'nin tweet'i burada. Cumartesi akşamı ben buradan nasıl çıkarıldım? Gergerlioğlu derhal meclisten çıkarılsın dediği tweetler burada. Herkes de Twitter'da bunu görebilir. Bununla da kalmadı. Bütün bu anayasayı çiğnemelerine rağmen ve ben bu hukuksuzlukla vekilliğim düşürülüp cezaevine girip Anayasa Mahkemesi kararıyla çıktıktan sonra meclise girdiğim günde yine niye meclise kabul edildiğimle ilgili itiraz eden ve Anayasa Mahkemesi'nin kapatılmasına dair tweetler attı. Bir değil iki defa attı. Yani kalkıp müfteri diyorsunuz, utanın ya, utanın. Siz eğer ki atılmadığını ispatlıyorsanız siz de alçak ve müfterisiniz. Başka bir şey değil. Bilmeden konuşuyorsun, baltayı taşa vurdun Sayın Bülbül. Başka bir şey değil. Bakın biz Anayasa Mahkemesi'nin kapatılmasını isteyenlerle mücadele ediyoruz. Evet. Ben anayasa çiğnendiği için bu meclisten çıkarıldım. Evet. Anayasa Mahkemesi bu ülkede olacaktır. Böyle bir istemde bulunmak da mantık dışıdır, hukuk dışıdır, utanç vericidir. Başka bir şey de değildir. Ben burada konuşacağım. Bakın yaptığınız iftiralar ve yalanlar, şahsıma yönelik, partime yönelik hakaretlerden sonra bir de utanmadan bunları reddediyorsunuz. İşte tweetler ortada. Gergerlioğlu ve Devlet Bahçeli yazsın herkes. Ben hem buradan çıkartıldığım günden önceki cumartesi günü hem de bu meclise girdiğim gün nasıl hakaret ve iftira dolu tweetler attı o Devlet Bahçeli. Herkes bunu görebilir. Utanması gerekir insanların bu tweet'i attığı için. Demokrasi adına, hukuk adına sizin parti vekillerinizin hepinizin de utanması lazım. Şu görüntüm hepinizi utandırması lazım. Bunu da çok net bir şekilde bilin.